Herkese merhaba, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda yaptığım giyim ve cilt bakımı alışverişimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve ben yeni video yüklediğimde bildirim almak için bildirimlerinizi açmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen şimdi videomuza geçiyoruz. Şöyle bir takımım var. Hemen bununla başlamak istiyorum. Nocturne'dan crop ceket aldım. Çok crop olması, olmaması için ben bir beden büyük aldım. Nocturne'un bedenleri zaten böyle genelde e, bol. Mesela normalde ben otuz sekiz giyiyorken buradan otuz altı <laughs> giyiniyorum. Bazen otuz dört bile olabiliyor. Değişiyor yani. Bu ama çok tatlı bir ceket şöyle. Çok hoşuma gitti. Bu indirimliydi arkadaşlar. Ee, yeni sezon değil ama çok güzel olduğu için aldım. Bunun altında da şöyle bir eteği vardı. Eteğini de aldım. Şöyle kemerli çok tatlı bir etek. Ya bunlarla kombin yapmak istiyorum sizlerle. Çok tatlı, çok beğendim. Etekte mesela otuz sekiz otuz altı bile olurmuş ama yoktu otuz altısı. otuz sekizi de zor buldum çünkü indirimde olduğu için hepsini kapmışlar. Şöyle pileli güzel tatlı bir etek. Şöyle iki tane kemerli, kemerleri şöyle. Çok güzel, çok şık duruyordu. Böyle mankenlerde. Hatta şuraya mankenlerde duruşunu koyabilirsem, e, bulursam resimlerini size koyayım. E, daha güzel görünür. Ya da e, ben kombin yaparım. Orada bakarız nasıl duruyor. Bana yakışmış mı? Nocturne'un yeni sezonunda öyle bir elbise gördüm, buldum ki arkadaşlar. Ya dedim bu tam benlik. Evet, tam benlik. Şöyle ya o kadar tatlı ki burası şey, ne diyorlar? Korseli böyle oturuyor. Şöyle şu dikişi ya çok güzel. Tam bir pamuk prenses. Şu şuraları şöyle açılıyor. E, boyu böyle hani midi derler ya, tam tam böyle ayak bileğine değil biraz daha yukarısına, çok çok yerinde, çok güzel. Şuraları, şu bitişleri falan, yani bakın bu böyle tam bir pamuk prenses elbisesi. Böyle bunu giyip size göstereceğim. Gerçekten bunu kombinleyeceğiz birlikte. Çok beğendim bu elbiseyi. Çok güzel. Biraz yüksek fiyatlı ama bence fiyatına değer. Şöyle komple boydan nasıl gösteririm size? Şöyle resmi varsa belki gösteririm, belki de saklarım. Yani benimle birlikte görün istediğim için ama hadi neyse şuraya bir resim koymaya çalışacağım size. <laughs> Ama ben bu elbiseyi çok sevdim.
Tam böyle şey, şurasının böyle böyle belde oturuyor, böyle incecik gösteriyor ya, çok güzel duruyor gerçekten. Kumaşı da böyle tok kumaşta, bej rengi. Çok güzel, çok tatlı. Bayıldım. Nocturne'den son bir parçam çizgili siyahlara doyamıyordu. Yani evet, böyle şey arkadaşlar, Nocturne'da böyle e, güzel ürün bulduğum zaman hani alıyorum. Çünkü uzun vadeli olarak düşünüyorum. Çünkü modelleri falan gerçekten çok hoş, tarz duruyor, güzel duruyor. Yani herkeste gör, görebileceğiniz modeller değil. Böyle bu böyle strapless ama o kadar beli falan tam böyle cuk oturdu. Bunu da sizlerle böyle kombinleyip göstermek istiyorum. Çok beğendim çünkü. Bayıldım. Mesela bu ceketle de bunu kombinleyebilirim. Üzerine ceketi giyebilirim. Şuradan şöyle. Bununla da e, uyabilecek ya da yaz aylarında sadece bu ve üzerine ince bir şey atarsınız. Yani çok güzel, çok şık. Böyle güzel özel e, özel günlerde giymelik, böyle benim çok çok fazla kıyafetim yoktu. Şöyle iki taraftan yırtmacı var bunun. A pileden biraz biraz daha böyle oturtmalı ve pileli gidiyor. Altı çok güzel. Çok her şeyin boyu falan çok yerinde. Şöyle iki taraftan yırtmacı var. Onlar da çok tatlı, çok güzel duruyor. Bayıldım ya. Çok sevdim. Arkası şu şekilde. Şöyle göstereyim. Ay önünü leke yapmışım. Dur makyajım çok bebek daha giymedi. <laughs> O da böyle. Yani arkada potluk falan olmaması, tam oturması da hoşuma gitti. E, genelde çünkü Nocturne'da elbiselerde sıkıntım oluyor. Tam oturmuyor. Yani böyle oturmuşunu bulmuşken iki tane güzel bir elbise aldım. Böyle koleksiyonumda olsun istedim. Çok beğendim gerçekten bunları. Bershka'dan bir parça var. Bershka'dan takı aldım. E, yeni bir model olmayabilir ama benim için yeni, çünkü benim böyle küpelerim yoktu. <laughs> Ya belki sizler çoktan alıp kullanmışsınızdır bile ama ben daha yeni aldım. Ve çok beğendim. Çok tatlılar böyle halka küpeler. Şöyle altılı set. Çok hoşlar. Bunlardan aldım böyle değişik olur diye. Genelde ben aslında altın takı takmayı seviyorum. Altın ya da çelik takıyorum. Çeliği de son bir senedir kullanmaya başladım. Altın ve gümüş kullanıyordum yıllardır. İşte son bir senedir çelik. Böyle bijuteri bunlar böyle çok çabuk kararıyor ya, ben çok tercih etmiyorum. Sevmiyorum yani. Taktığım takının <laughs> uzun yıllar benimle olmasını istediğim için. Hani kullan at mantığı çok bana göre değil ama ya aslında mantıklı da olabilir diye. Hani aldım kullan at da bir seçenek. Ya kullanırsın, sıkılınca atarsın, yenisini alırsın. O da bir mantıklı. Çünkü hani artık altın almış başına gitmiş.
Yani sürekli de altın alamıyorsun. O zaman takılarda hep aynı takıları takıyorsun. Yani öyle böyle bir değişiklik olsun istedim. Hem yeni elbiselerim, ay çok gürültü oldu. Hem yeni elbiselerimle böyle birlikte kombinlerim istedim. Şuradan hemen Vans'la devam etmek istiyorum. Aslında bunu bej elbiseme uydurarak, yani onun hani kombinlerimi düşünerek böyle e, satın almıştım. Bu bej elbisem aslında böyle şey, hani hem klasiğe kaçan hem de e, spor ayakkabılarla falan sporlaştırabileceğiniz tarzda bir e, ürün olduğu için şu tarz, hiç daha önce hiç bu tarzda bir e, ayakkabım olmamıştı. Böyle bir Vans'tan şöyle bir tatlı bir, yani bence elbisemle olur gibi geliyor. Bakayım. Yani aslında bunu hani satın aldığımda sitesinde rengi tam bu bejdi. Gelince böyle bir tık gri geldi ama bakın şurada çizgileri uyuyor. Oluyor ya, olur bence. Yani bunun altına mesela bunu düşünün. Böyle sporlaştırmış olacağım. Güzel olacak sanki, değil mi? <laughs> Güzel olacak gibi. Yani bunu da çok beğendim arkadaşlar. Hatta bunu ben indirimli aldım. İndirimli. Bu yeni sezon değildi. İndirimliydi. Hatta bundan şu anda kendi sitesinde yoktu sanırım. Ama hoşuma gitti. Bunları böyle e, giydiğim böyle kombin videosu. Ya bir şey böyle shorts çekmek istiyorum. Yani bu kombin videolarını shorts'ta e, göstermek istiyorum. Şu anda bu videoda e, giyip gösteremeyeceğim ama ayrıca videolarda böyle hepsini birlikte ayrı ayrı kombinleriz diye düşündüm. Öyle düşündüm, bilmiyorum. Şimdi sonra Zara'ya gelelim. Ya Zara'dan aslında ben birkaç parça ürün aldım. Yani dört beş parça aslında ürün aldım ama e, çoğunu iade ettim. Neden? Bir tane pullu bir etek vardı. O kadar hoşuma gitti ki ama e, M B'den almıştım. Keşke S alsaymışım. İlkten, ilk geldiğinde bu Zara yeni sezon ilk geldiğinde vardı S'si. Hadi ben M alayım dedim. Small, medium, large vardı. Medium o kadar büyük oldu ki mecbur iade ettim. Ama çok güzeldi. Bir tane de e, beyaz bir pantolon almıştım. Aslında shorts çektim ama editlemedim. Bilmiyorum yayınlar mıyım? Çünkü onları <laughs> iade ettiğim için bilmiyorum yani yayınlar mıyım? Pantolon, beyaz pantolon almıştım. O da o kadar güzel oturdu ki. Ama arkadan bir tık, ya şimdi benim bel bölgem böyle biraz bel bölgem sanki böyle bir tık uzun. Yani o bel bölgesi kısa olan, bacakları uzun olan kızlara bayılıyorum. Yani onların hani kıyafet giyimleri çok çok daha rahat oluyor ama benim bel kısmım uzun olduğu için e, yüksek bel pantolon almam gerekiyor. Yani göbeğimin üstünde olması gerekiyor. Çünkü buradan yukarıya da bayağı bir e, şey var. <laughs> Anladınız işte.
Öyle arkada sanki böyle bitmesi gereken yerde bitmemiş gibiydi. Çok cuk oturmuştu pantolon ama işte o bel kısmındaki sıkıntıdan dolayı onu da göndermek zorunda kaldım. Böyle paça boyuna bitişine falan e, bayılmıştım. Flare diye geçiyordu sanırım modeli, tam tam hatırlamıyorum. E, bir bu hırkayı tuttum arkadaşlar. Bu hırkaya da bayıldım. Çok güzel, çok tatlı. Mağazalarda yok zaten. Online'da hani bunların stoklarını bulabiliyorsunuz. Böyle güzel bir hırka. Şöyle şu, şu metal, şu şeyleri de, düğmeleri de tatlı. Bu düğmelerinin şu kollarında olanları vardı ama çok böyle e, yani yok güzel değil de bu güzel şık da duruyor. Yani giydiğimde daha da şık duruyor. Hani kombinlediğimde göreceksiniz çok daha da şık duruyor. Yani Zara'dan dediğim gibi birkaç tane, birkaç parça e, kafamda var. Stok bekliyorum. <laughs> Cilt bakımına geçiyorum. Evet, giyimi bitirdik. Şimdilik bitirdik. Dediğim gibi Zara'dan bekliyorum. Şöyle Kiehl's'tan bu aralar ne çok Kiehl's alışverişi yaptım. Ama böyle küçük küçük aldığım için e, böyle mesela deneyerek deneyerek alıyorum ürünlerini. Kiehl's'ın bütün ürünleri tabii ki benimle anlaşmıyor ama anlaştığı ürünlerini mesela şu göz kremi ve bu nemlendiricisi. Bundan aldım arkadaşlar. Bu ikili böyle ikili tanışma paketi var ya. Şöyle hemen göstereceğim size. Aa. <laughs> Ben bunu göz kremini açtım, kullanıyorum bile. <laughs> Size bahsetmiştim daha önceden. Yani göz kremine bayıldım. Avokado göz kremi. Göz çevremi ne kadar güzel neme doyuruyor. Bayıldım. Çok severek kullanıyorum. Şöyle Ultra Facial kremle birlikte. Bu mesela bu sadece indirimde sekiz yüz elli dokuz lira mı neydi? E ben bunu em, bin, bin seksen lira mıydı? İndirimde bin seksen lira mıydı neydi? Öyle aldım. Yani göz kremini de almış oldum. Bu yirmi sekiz mililitre. Hemen göz kremini alıp getireyim size. O yedi milimlik bir şeydi. Geliyorum. Geldim. Evet bu. Şu. İçini, ya içinin yarısı boştu. Size de böyle mi geliyor yoksa aldılar mı içini anlamadım. <laughs> Sanki biri içine oymuş gibi anlayamadım da neyse dedim hadi. Net değil mi size? Şöyle milimi. E, altı aymış kullanım süresi. Yani altı aya zaten ben bunu silip süpürür bitiririm. <laughs> Çok beğendim çünkü. Bu da böyle arkadaşlar. yirmi sekiz milim gayet iyi. Bunun koruma bandı var, ambalajı da var. Ama işte bunun ambalajı yoktu. İçinden sanki aldılar mı hissiyatı olmuyor değil. Ya ben de oluyor, sizde oluyor mu bilmiyorum yani. Jelatin ambalajı olsaydı onun gibi, bunun da jelatin ambalajı olsaydı ha bilirdim ki ben açıyorum. İlk ben açıyorum.
Yani bilemedim. Şöyle gerçi koruma bandı vardı. Şöyle. Bir de şey görmüştüm ben burada. Heh. Bunu da söyleyeyim size. Geri dönüştür, ödülünü al diyor. Kiehl's ürünlerinin boş ambalajını mağazamıza geri getir, hediyeler kazan diyor. Ya ben bu ambalajlar bitince götüreceğim. Bakalım. Yani şey, bunları getirince hediye kazanıyormuşuz. Yani hiç yoktan iyidir, değil mi? Ya gerçi ben bunları hani kullanıyorum genelde ama hepsini de kullanacak halim yok ya. Bir kısmını hani kullanmadığım olursa geri götürür, yeni ürünler alırım. Ve çok güzel olur. Yani eğer sizin de aklınıza bulunsun. Böyle bir şey varmış. Sonra ha ben bunu aldım. Ee, bunu indirimli almıştım. Sonra şöyle, bu da yanında hediyesi. Hemen hediyesini açalım. Yani böyle yanında hediyelerin olması güzel oluyor. Ama genelde Kiehl's'ın kendi sitesinde yapıyor Kiehl's bunu arkadaşlar. Mesela Trendyol'da hepsi burada falan alırsanız yani e, hediye gelmiyor falan yorumlarını okudum. Yani o kadar ürün alıyorum hiç hediye göndermiyorsunuz aşk olsun falan. Kendi sitesinden alın. Bir de kendi sitesinde de normal zamanda alırsanız yine vermiyor. Hani hep kampanya takip edeceksiniz ama inanın ki mesela iki gün yapmıyorsa beş gün kampanya yapıyor. Her gün illaki bir şey oluyor. Bulursunuz, görürsünüz yani. Şöyle çok güzel, çok sevdiğim bir maske. Kiehl's'ın bu şey Amazon Kil maskesi hediye geldi. Buna bayıldım. on dört milimlik. Severiz. Şöyle. Bunu ay koruma ambalajı yoktu ama kapağını çok zor açtım. Böyle. Bu bu bak bu belli. Bu bununla bunu hiç kimse kullanmamış belli de göz kremini bilemiyorum. <laughs> Şöyle bu şey beş milimlik bir tane bu ne kremi? Hmm, sivilce karşıtı böyle bir serisi var ya. Bundan. İyi oldu. Bunu da e, denerim. Salisilik asit falan var içerisinde. Sivilce kurutucu. E, güzel oldu. Bir tane beş milimlik güneş kremi. Severiz güneş kremi. En sevdiğimiz. Böyle bunlar. Ha bir de üç tane şöyle şunlar var. Bunların böyle kağıt olduğuna bakmayın. Mesela şu beş mililitrelik ya. Mesela bak şunda üç mililitre var. Yani Kiehl's bence şunlar konusunda da çok şey. Bonkör mesela üç milim. Ben göz kremi almışım yedi milim, yani yarısı düşün o kavanozun içine koyduğunuzda, yani bu kağıttan kullanmayın ürünlerinizi, çok çabuk bitiyor. Yani bir kavanoza, herhangi boş bir kavanoza koyun, çok daha bereketli olur ürünleriniz arkadaşlar. Ben videoyu çok fazla uzattım <laughs> galiba yine. Ama ne yapayım, bunlar gerçekten çok, ben ne zamandır böyle kavanoza koyduğumdan beri ürünlerimi çok daha fazla bereketli kullanmaya başladım. Çok daha verimli kullanmaya başladım. Hani testerlardan da bir şey anlamaya başladım. Bu solüsyon.
Şu, bu losyon mesela, şu da solüsyon. Hani bir tane sıvı böyle pıt pıt sivilcenin üzerine koyduğumuz e, o silgi gibi hani yok olan böyle sıvı solüsyon var ya, bu ondan mesela, ondan gelmiş. Ay netleyemedim. Şöyle. Işık vuruyor şu camdan. Bu da şey, retinol. En sevdiğim. <laughs> Yani güzel. Testerları da çok güzel gelmiş arkadaşlar. Bayıldım Kiehl's alışverişime. Yani güzel indirimde güzel şeyler almış oldum. Bir tane de biliyorsunuz bu aralar çok fazla göze takmış, göz kremlerine takmış durumdayım. Estee Lauder'dan Advanced Night Repair artık yani herkesin favorisi. Şu Advanced Night Repair gece serumu, yirmi milimlik bir serum. Şöyle şunu aldım. Mesela bu böyle tekli de bu fiyata üçlü bir set aldım. Kampanyalı. Çok da güzel oldu bence. Göz kremlerinin de mini boylarını denemiş olacağım. Şöyle iki tanesi de göz kremi. Hemen açıp göstereceğim. Bir tanesini daha önce denemiştim ben zaten. Hatta kavanozu duruyor bile, içine bir şeyler koyuyorum. Şöyle beş milimlik, bunu çok merak ediyorum. İkonik olan, herkesin çok beğendiği. Şöyle. Ve içinden bir oyuk. <laughs> O kadar demek ya, bu beş milim. Sonra diğeri de şu şekilde. Ben bundan kullanmıştım daha önce. Revitalizing, Revitalize, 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 <laughs> Revitalizing Supreme. Yani bilmiyorum, yanlış bakıyorum, doğru mu? Tatlı bir ambalajı var. Bunun kokusu da çok güzeldi. Öyle hatırlıyorum. Çok gelmedi ama kremi sürdükten sonra kokusu geliyor. Böyle tatlı güzel bir göz kremi. Bunu ben kullanmıştım. Severek kullanmıştım. Yine severek kullanacağım. Güzel. Böyle bereketli oluyor zaten. Bunları sadece gece kullanacağım. Hani gündüz kullanan da var zaten ama ben bunları gündüz kullanmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Benim cildim lekeye çok müsait. Hiç onlara davetiye gönderemem arkadaşlar gerçekten. O yüzden gündüzleri ben yine bu avokado göz kremimden, bu normal nemlendiriciden, akşamları, yoğun bakımları her zaman akşamları tercih ediyorum. Sizlere de akşamları tavsiye ediyorum arkadaşlar gerçekten. Ya benim naçizane ben, ben o şekilde e, O şekilde. Mesela bunu tamam, bunu gündüz kullanan da var çok güzel diye. E şimdi cildinle mesela hem akşam süreceksin hem gündüz süreceksin. Bir de yirmili yaşlarında olduğunu düşün. Ya benim kırk yaşıma geldiğinde, ya kırk yaşına geldiğinde bu sana yetmeyecek. Ne yapacaksın o zaman? Yani şimdi cildi alıştırıyorsun ya, böyle de düşünmek lazım. Ya cildi ne kadar az, yani yavaş yavaş alıştırırsan bu tarz şeylere. Mesela şu anda ben göz kremi bulamıyorum, yani yetmiyor, olmuyor. Mesela Elensile'yi şu anda kullanamıyorum. Yetmiyor. Ya da butoncuk yapıyor belirli bir süre kullandıktan sonra. E ne kullanacaksın? Ya ona göre, yani eğer ki gençse yaşınız, bence böyle ufak dozlarda, ufak dozlarda böyle bu işlere başlayın arkadaşlar. Ben kırk yaşımda mesela serumuna da yeni başladım. Böyle, bilmiyorum. Evet, alışverişim böyleydi. Giyim alışverişime bayıldım arkadaşlar. Cilt bakımı da güzeldi. Yani az öz güzel ürünler, bir tık yüksek. Ha şu, bu setin şöyle indirimde bin yedi yüz elli T L'ydi. Yani normalde zaten bunun fiyatı öyle, hatta daha pahalı. Ama şöyle üçünü almış oldum bin yedi yüz elli T L'ye. Bilmiyorum, fena değil gibi sanki fiyatı. Yani o E, tabii ki Kasım indirimlerinde alsaydım bir tık daha indirimli olabilirdi ama o zamanlar sanki ihtiyacım olmayacak gibi hissediyordum. Demek ki başka ihtiyaçlarım varmış. Bunlar bu zamana kaldı. Olsun, ben yine de indirimli aldığımı düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Evet, böyle alışverişimi gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Az öz güzel parçalar aldım. E, bir tık pahalı olabilir ama uzun vadede kullanacağım için ben bunları tabii ki tolere ederim. Kız hesaplamasıyla, tabii ki kız mantığı hesaplamasıyla kaç gün giyeriz, kullanırız, onun parasını çıkaracağız tabii ki diyorum. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.